Merhaba çocuklar. Günaydın. Biz şimdi ne yapacağız Edis?
Jelibon.
Jelibon ne yapacağız?
Ama bunu yaptım. Dalgaya koyacağız.
TikTok.
Bir tane pipet alacağız. Üfleyeceğiz. Baloncuk olacak.
Evet, TikTok gerçek hayat hilelerinden jelibonu mikrodalgada ısıtıp baloncuk yapmayı deneyeceğiz. Bir dakika, önce malzemelerimiz jelibon, 2 tane pipet ve tabak. Şimdi bunu açalım. Edis, dikkatli aç.
Bana at. Bana at.
Dikkatli aç. Önce bir tanesini yapacağız Kutay. İkisini birden ziyan etmeyelim. Bekle. Tabağına diz böyle güzelce. <laughs> Önce yedi. Al Kutay, sen de bir tane ye. Şimdi Edis, böyle tabağına bunları dizeceksin.
Tamam.
Şuraya önümüze alalım. Bir dakika Kutay. Şöyle dizelim.
<laughs> Tamam.
Evet, diziyoruz. Diziyoruz. Kutay bak, şimdi bunlarla baloncuk yapacağız. Tamam mı? Şuraya da 2 tane koyduk mu? Gerisini de Kutay'a yaparız.
Ne var?
Sen pipetini al. Pipetini aç. Şimdi bunu mikrodalganın içine koyuyoruz. Edis, ne yapacaksın biliyor musun? Bunu, bu böyle değil. Stop diyoruz.
4, 5, 10, 12.
Evet. Bir önce 40 saniyeye hazırlıyorum. Tamam mı Edis? Basıyorum. Bakalım ne olacak.
Erimeye başladılar.
Daha görünmüyor ki. Kutay, ne yapıyoruz?
Hı. Yapıyor bu.
Jelibon yapıyoruz.
Ama benim mi?
O sizin. Abinle senin. 23 saniye kaldı. 21. Çok merak ediyorum ne olacak.
22.
Sen merak ediyor musun?
20. Evet.
Baloncuk olacak mı? Bakalım biz başarabilecek miyiz? Bakalım 40 saniye yeterli olacak mı? Dur bakın, biraz geri dur. Açacağım ya şimdi, bitiyor. 1. Oo, baloncuk olmuş Edis, sıcak bu. Kapat kapağını, kapat. Şimdi üfle bakalım. Üfle. Üfle. Aa, oldu. Çok üfle, çok çok. Bir ben deneyeyim. Oldu Edis, çok bastırmaman gerekiyor. Yeme yeme, bilmiyoruz sıcakken ne olacağını. Şimdi ben tutayım, sen üfle. Çok bastırıyorsun o yüzden. Oo Edis. Bir daha yap. Şuna yap. Oo, kocaman balon oldu. Dur, yapmadığını şuna yapalım. Oo Edis. Kocaman oldu.
Buna yap. Üfle bakalım. Bence biraz soğudu. Bir 20 saniye daha koyalım mı Edis?
Evet.
Dur bakalım. Koy bakalım. Kapatıyoruz. 20 saniye daha. Ondan sonra bakalım nasıl olacak. Ben de bir tane atayım ağzıma.
Petim nerede?
Ha?
Petim?
Pipetim burada, vereceğim.
Ben yiyeceğim.
Al bakalım Kutay.
Ben de.
Al Edis. 20 saniye bitiyor. Hazır mısın? Sen kapağı kapat anneciğim. Hemen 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 jelibonunu üfle. Çabuk çabuk çabuk. Oo, kocaman oldu. Harika. Hepsini üfle bakalım. Oo, Kutay sıra sana geliyor.
Hı?
Sıra sana Edis.
O tadı güzel.
Ya güzel mi tadı? Oo, çok sıcak ama. Hadi yap onları da. Bak bunları hiç üflemedin. Pipeti çok bastırmamalısın ki hava çıksın. Evet. Buna yap.
Ben yiyeceğim.
Ama oldu Edis. Deminkini de yaptım. Şimdi Kutay gel sen. Bırak pipetin üstüne. Bunları yemeyelim. Ne olur ne olmaz.
Ben yiyeyim ben.
Edis şimdi sen çekil buradan. Kutay buraya gelsin. İn aşağıya.
Ben onun tadına bakacağım.
Tamam, abur cubur da vereceğim. Kutay şimdi sana, sen Edis Kutay'ın pipetini açar mısın?
<laughs> Ben bir kutununkinin tadına bakmak
Kutay'a az koyalım. Kutay yeme. Mikrodalgaya koyacağız. Bekle. Sonra gerisindekini yersin. Tamam mı? Evet, çekil geri bakalım. Geri çekil. 40 saniyede olmamıştı. Biz buna bir 50 saniye verelim. Yok, stop. 10, 25, 30, 50 saniye dedik Kutay. Start'a basıyoruz.
O zaman niye benimki 50 saniye olmadı?
Sen de 40 denemiştik. Sonra 20 yaptık. 60 oldu toplam. Şimdi bir 50 yapalım. Az koydum çünkü jelibomu. Bakalım jelibon ne oluyor? <laughs> Camdan da pek görünmüyor ama.
Aa, şurada bir tane düşmüş, onu yiyeyim ben.
Tamam, diğerlerini vereceğim. Yiyeceksiniz. Bekleyin.
Oldu.
Daha olmadı, bıt diye ötecek.
Oldu.
Olacak olacak.
Ben oluyor.
Son 15 saniye Kutay. Son 15 saniye.
Aa, çocuğu da bir oluyor diye bakıyor şimdi.
Çıtır da ne oluyor diye bakıyor, evet.
Bu.
Son 5 saniye Kutay. Al pipetini eline. Al pipetini eline. Oo Kutay. Çabuk hemen üflemelisin hemen. Üfle üfle. Ters tutuyorsun, ters, buradan buradan üfle üfle.
Oo, Kutay sen daha büyük yaptın. Bunu da üfle üfle. Harikasın Kutay. Biz TikTok gerçek hayat hilelerinden jelibonu denedik.
Ya olmaz olmaz.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Sizler de deneyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz çocuklar? Edis, veda edelim.
Hoşça kalın.
Kutay. Şimdi jelibonuma taktı. Jelibon da aklı. Onu yemek istiyor. Arkadaşlar videonun altında abone ol butonuna basmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.